Selamlar, yeni programa hoş geldiniz. Bugün Turizm, Restoran Yatırımcıları ve Gastronomi İşletmecileri Derneği Başkanı Sayın Kaya Demirer ile birlikteyiz. Selamlar Kaya Bey, hoş geldiniz tekrardan. Bir yıldır aşkındır salgınla yaşıyoruz. Sektör nasıl etkilendi? Açılan yaralar sarılabilir mi? Sizce devlet yeterli desteği veriyor mu? Nasıl destek olabilir? Ne düşünüyorsunuz?
on altı Mart ile salgının ilk turunu yaşamaya başladık. on altı Mart'ta ilk kapamalar geldi. Neredeyse tam bir ay, bir yıl oldu. Çok ağır bir fatura. Yani üç yüz altmış beş günün yaklaşık iki yüz günü kapalı. Yani İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle kapalı. Dolayısıyla açmak istese de açamayan bir yeme içme sektörü var. Kalan beş ayı da, açık olduğu beş ayda da aynen bugünlerdeki gibi kısıtlı saatlerle hizmet veriyor. Dolayısıyla sektörün salgından önceki iki bin on dokuz yılıyla gelirleri mukayese edildiğinde yaklaşık yüzde yetmişi gelirlerinin yok. Şimdi bunun tedavisinde eğer dışarıdan bir finansal destek gelmezse e, işletmelerin ayakta kalabilme şansı yok. Yaklaşık üçte bir kepenklerini açamıyor. Henüz açmadı, açamayacak gibi gözüküyor eğer bir destek gelmezse. E, açanların da ne kadar dayanabileceği belli değil. Şimdi bugünkü durumda kaynaklar kıt. Devletin kaynakları kıt. Konuştuğumuz zaman yetkililerinin söylediği de bu yönde. O zaman işte daha akılcı çözümler lazım. Yani kıt kaynakla en büyük hasarı nasıl aza indiririz? En çok faydayı nasıl sağlarız? Ama bu sektöre fayda sağlamazsak, bu sektör emek yoğun bir sektör. iki milyon işçi çalıştıran bir sektör. iki milyon kişinin çalıştığı bir sektör dediğin zaman nereden baksanız sekiz milyon kişiye ekmek götürüyor bu sektör. Üstelik genç nüfusun çalıştığı bir sektör. Ee, bu noktada mutlak surette bir destek lazım. O destekler ne tür destekler olabilir? Onları biraz anlatayım. Şimdi kredi kullandırmak istemiyor. Yeni Maliye Bakanı ve Merkez Bankası politikaları bu dönemi biraz pandemiden çıkış dönemini biraz kemer sıkma dönemi olarak görüyorlar. İşini iyi bilen finansçılar da doğru bir teknik olduğunu söylüyorlar. Çünkü şu anda kredi kullanma maliyeti çok yüksek. Bu maliyetle borçlanmak ne faizleri aşağı indirmek ne enflasyonu aşağı indirmek açısından doğru bir yöntem. Biz de zaten bu faizlerle kredi kullanmak istemiyoruz. Ancak Hiç değilse kullandığımız kredileri biraz ötelemek, bir altı ay, bir sene hiç ödemeden en sonuna, yani kullandığımız sürenin eğer otuz altı aysa otuz altı aydan sonraki dönemine e, takla attırmak diyeyim. Bunu erteletmek bir formül, az bir maliyetle yapılabilecek bir iş. Hangi faizle? O dönem kullandığı faizle diyebiliriz buna. Çünkü birçoğumuz ilk dönemde Mart'ın iki bin yirmisinde çok düşük faizlerle kullandı bugüne göre. Yani tek haneli faizle. Ama bunun dışında bizim şöyle bir önerimiz var. Malum bu kısa dönem çalışma ödeneği bitecek. Bittiği zaman devlet burada artık ben de destek vermiyorum ama işten çıkarma yasağını da kaldırdım diyecek. Fakat bir şeyi daha söyleyecek. Şu anda biz çalıştırdığımız arkadaşlara ücretsiz izne gönderme hakkına sahibiz. Onlar ben bunu kabul etmiyorum, çıkmıyorum ücretsiz izne diyemiyorlar. Pandemide böyle bir işveren tarafına böyle bir destek daha çıktı. Onu da kaldırmak zorunda kalacak. Yani K Ç Ö iptal, e, işten çıkarma yasağı iptal, ücretsiz izne çıkaracak dediği zaman işveren işçiyi, işçinin ben bunu istemiyorum, kabul etmiyorum deme hakkı doğacak. Dolayısıyla ortalık bulanık bir suya doğru gidiyor. O zaman ben senin bu hakkını e, elinden almıyorsam, yani sen ben ücretsiz izne gidemem, işe ihtiyacım var diyorsan ama benim de kısıtlı saatlerle çalışma mecburiyetim varsa tercih edeceğim, birilerini işten çıkaracağım. Şimdi devlet bunu istemiyor. Çünkü Cumhurbaşkanı hep şunu söylüyor. Üç tane İ diyor. İstihdam, ihracat, istikrar. Şimdi ihracata geleceğim. Turizmle birlikte geleceğim. İstikrar ve istihdam. Zaten ikisi bir arada çok kıymetli. Şimdi istihdamı bozduğumuz zaman istikrarı da bozmuş oluyoruz. Çünkü verdiğimiz hizmet emek yoğun bir hizmet dediğimizde, hizmet sektörü dediğimizde zaten istihdamı kaybettiğiniz zaman, ileride büyümek isteyip de yerine yeni eleman aldığınız zaman o istikrarı yeniden kurmanız gerekiyor. Büyük bir enerji kaybı. Ee, istihdam tarafının bozulmasının zaten önemini konuştuk. Dolayısıyla biz şöyle bir öneride bulunuyoruz. Diyoruz ki bakın, ben bir işçiyi işten çıkardığım zaman devlet İşkur tarafından işsizlik fonundan on ay süre ile işten çıkan işçinin brüt maaşının yüzde altmışı kadar bir bedeli işsizlik fonundan ödemek zorunda. Şimdi bunun bir maliyeti var. Bu maliyet diyelim on lira. Biz diyoruz ki K Ç Ö'nün bittiği tarihten sonra on iki ay süreyle ben pandemi döneminden önceki son on iki ayda çalıştırdığım ortalama işçi sayısını taahhüt edeyim. elli kişi çalıştırıyordum ortalamada. elli kişinin altına düşmeyeceğimi taahhüt edeyim. Bu on iki ay boyunca ben maaşını ödeyeyim.
Sen devlet olarak sigorta primlerini üstlen. Yani devletle kamunun el ele birlikte el sıkışarak yapabileceği bir şey. Kim bu ben diyen bunu? Turizm ve yeme içme sektörü. Çünkü bu işten en çok etkilenen onlar. Onun için en önce aslında e, Ankara'nın ben bu iki sektörü mücbir sebepten dolayı ayrıştırıyorum, öncelikli sektör haline getiriyorum demesi lazım. Çünkü bizim her götürdüğümüz teklif, o sen bunu bütün Türkiye'ye, bütün sektörlere, bütün sanayiye düşündüğün zaman rakam çok büyük, fatura çok ağır diyorlar. Biz de diyoruz ki ya yapma, herkese yapma. Bu kadar kaybı olan, şu, şu orandan daha büyük kaybı olanlara yap. Ne bileyim yüzde elliden daha büyük kaybı olanlara yap. O zaman zaten filtreden geçiyor kayıplılar. Şimdi birinci adım ayrıştırmak. İkinci adım, bunu yaptığı zaman taahhüdünü sürdürdüğü sürece işletmeler, kimi belki üç ay sonra vazgeçecek, yapamıyorum diyecek. Belki de kimi girmeyecek, ben işten çıkarmayı tercih ediyorum diyecek. Ama birçok kişi evet on iki ay sonra benim işim düzelir. Pandeminin artık çıkış tünelini gördük. Tünelin ucunda ışığı da gördük. Ben buna girerim. Çünkü devlet büyük destek vermiş olacak. üç bin lira maaşı olan bir kişinin şirkete maliyeti beş bin lira ise iki bin lirası devlette kalacak. Ama devletin cebinden işsizlik fonundan aksi takdirde ödeyeceği maliyetten daha büyük bir maliyet çıkmayacak. Üstelik ben işçiyi çıkardığım zaman devlet direkt cebinden bir parayla ödeme yapıyor. Benim öneri de cebine girecek paradan feragat etmesini öneriyorum. İkisinin arasında teknik olarak fark var.
Evet, dediğiniz gibi Kaya Bey, bu sektörün turizm, ekonomi için, ülke için zaten ne kadar önemli olduğu ortada. Peki nasıl bir öngörünüz var bundan sonrası için? Bu hafta kısıtlamalar ilk defa bir tekrardan esnedi. Sizce sene sonuna kadar en azından tahmininiz nedir? Bu yaz nasıl geçecek?
Şimdi bu bence bu çok kritik. Önce ayrıştır, sonra taahhüdü verene böyle bir destek ver. Hem istihdamı hem istikrarı koru. E, K Ç Ö'nün bitiş tarihini otuz bir Mart olarak açıkladı Cumhurbaşkanı, son dedi. Orada bir yine ayrıştırılacak bu sektöre bir iki ay daha destek vermeleri lazım. Bu benim önerdiğim maaş benden, prim senden kısmı bir Haziran'dan itibaren olmalı. Niye iki ay? Yeme içme sektörünün şu anda saat yedi ile e, sınırlı hizmet anlamı, önce Türkçe anlatayım ne demek. Türkiye'nin yeme içme sektöründeki gelirin, yani yaratılan ekonominin üçte ikisi güneş battıktan sonra. Üçte biri sabahtan gün batımına kadar. Şimdi o üçte iki yok. Üçte birin de yüzde elli kapasiteyle çalışması söz konusu. Üçte birin yarısı zaten yüzde on altı on yedi yapar. Hadi biraz insanlar Madem gece yok gündüz çok özlem duyduk, ara öğünleri de dolduralım diye lokantalara, kafelere, restoranlara gidiyor. Yüzde yirmi gibi, en fazla yirmi beş gibi bir ekonomi var. E şimdi bunun dörtte biri var, dörtte üçü yoksa bu dönemde benim bütün personelimi işte tutabilme şansım yok. Yani eğer K Ç O'yu otuz bir Mart'ta bitirir, bu biraz evvel bahsettiğimiz kampanya tekliflerimize, önerilerimize de bir nedenle cevap vermezlerse o zaman yapılacak yegane şey ya ücretsiz izin, ki o zaman çalışana büyük bir darbe, ya da işten çıkarma. Hem işverenin şu anda olmayan nakdini cebinden çıkarıp işçiye para ödemesi demek, işçinin de işsiz kalması ve istikrarın bozulması demek. Ve devlete de işsizlik fonundan ödeme yap demek. Turizmde sezon geç açılacak. Yani ülkelere bakıyoruz, Türkiye'ye turist gönderen ülkelere. Kimi Mayıs diyor, kimi Haziran diyor. Demek ki Mayıs sonu, Haziran başı gibi yurt dışına kapılarımızı, bizim açık tuttuğumuz kapılara yurt dışı ancak o zaman kendi kapılarını açarak misafir göndermeye başlayacak. O zaman turizmci de bir otel düşünelim. üç yüz çalışanı var. E şimdi Nisan ayında, Mayıs başında açtığında, hani K Ç O otuz bir Mart'ta bitti. üç yüz çalışanıyla otelini açtı. yirmi oda var. E bu matematik gitmez, zaten çok zorda. Ama Mayıs sonu ile birlikte artık o iki yüz odalı, üç yüz odalı otelinin yüzde yetmişini, seksenini uygun fiyatlı o dönemde doldurup Temmuz Ağustos'a hazırlanıyorsa, işin çıkışı geçen seneden gördük güneyde, Eylül, Ekim, belki bir miktar Kasım'a kadar sarkacak bir güney turizmi var. Şehirlerde de, İstanbul büyük şehirde de başta olmak üzere yazla birlikte, havaların ısınmasıyla birlikte iyi bir turizm sezonu bekliyoruz. Ve de yine uzayacak bir turizm sezonu bekliyoruz. Zaten İstanbul turizmi on iki ay. Şimdi burada iş aslında şeye tıkanıyor. Aşı programına. elli milyon doza imza attık. Bize söylendiği kadarıyla ikinci elli milyona da imza atmak üzereyiz Çin'le. Şimdi yüz milyon doz eşittir elli milyon kişi. E bir, bir miktar da geçirenler var bu hastalığı. Demek ki bir elli elli beş milyon kişi bir şekilde antikor üretmiş olacak. Bu beklentileri karşılıyor. Yani yüzde altmışını nüfusun antikor üretmiş hale getirirsek e, yayılmayı, yani filyasyon denilen bu sürü bağışıklığı işini çözmüş oluyoruz. Şimdi bunun tarihi eğer yaz dönemi sonuna kadar gerçekleşecek bir program haline geliyorsa bence işte o zaman Ankara önüne mali anlamda da bir program koyup evet o tarihe kadar bu, bu sektöre böyle bir destek verirsek şöyle cevap alırız. Turizmden yirmi bir milyar dolar bekliyoruz. Turizm Bakanımızın açıkladığı rakam bu. Şimdi bu, bu dönemde Türkiye için çok önemli bir merhem.
Bunu da riske atmamamız lazım. Bunun için de şu andaki on dokuza kadar açılma serbestisini çok iyi takip etmemiz, kuralları çok iyi uygulamamız lazım. Orada da biraz çuvaldızı kendimize batırmak istiyorum. Eleştiri yapmak istiyorum. iki üç gün oldu açılalı. Ee, çok iyi olmayan görüntüler de var. Üstelik çok iyi işini yapanlara çok iyi olmayan görüntüler ekmeğiyle oynuyor. Şimdi burada artık ben şöyle de bir öneride bulunmak istiyorum. Çok sert yaptırımlarla tekrar kapatsınlar işini iyi yapmayanları. Bir şey daha yapsınlar. Yani sonuçta biz yiyecek içecek işletmecileriyiz, kolluk kuvvet değiliz. Ya yapmayın diyoruz. Masaları birleştirmeyin, çekmeyin arkamızı dönünce diyoruz. Dışarıdan görüntüde herkes bizi eleştiriyor. Bilim kurulu sen o masaları ayrı tutarsan, arasına bir şey koyarsan oturamaz diyor. Bu tartışma böyle bir noktaya gidip çözülemiyor. Ama şu olursa, kontrol yapıldığında kurala uymayan işletmeye kapamaya kadar ağır ceza verilirken kurala uymayan vatandaşa da ceza kesilirse yaptırımlar daha anlamlı olur. Bence vatandaşın da burada artık elini taşın altına koyup ya nasılsa işletme ödüyor, ben de çok özlemişim ona hesap ödüyorum, benim katkım budur demeyip, çünkü kendi sağlığı. Yani düşündüğün zaman kendi sağlığı. Şimdi bir önerimiz daha oldu bizim, ben bunu çok dile getirdim. Alo Covid hattı açalım. Nasıl sigarada şikayet hattı var? Vatandaş bir yere gittiğinde rahatsız olduğu anda kurallara uyulmadığını ama işletme tarafından ama tüketici tarafından gördüğü anda fotoğrafı çekip belgelesin. Herkesin herkesi bir oto şikayet mekanizmasıyla şikayet edebileceği bir zemini oluşturalım. O zaman ne olacak? Herkes bir dakika diyecek ya bana da ceza geliyor sigara içmede geldiği gibi ve daha da şey olsun, caydırıcı olsun. Rakamlar daha da büyük olsun vatandaşa da. Ee, hoş bir şey değil ama buradan küçük de bir gelir de elde eder devlet. Vergi toplamış olur bir nevi. Ee, bu sayede turizm sezonunun başlangıcı diye gördüğümüz Nisan sonu Mayıs ortalarına kadar bu işi kontrol altında tutmamız çok önemli. Yani sadece turizm sezonu değil, açık hava geldiğinde rahatlıyoruz. Bir taraftan aşı gelecek, bir taraftan hava ısınacak. Hava ısınınca hem virüs iyice zayıflayacak. Zaten şu anda mutant denilen virüsün daha zayıf olduğu üzerinde bir e, mutabakat var. İnşallah öyledir. Gittikçe zayıflar. Geçirirsek de ne güzel aşı olmadan bağışıklık kazanmış oluruz. Bir nevi gribe döner. Herkesin umudu bu dünyada. E, havalar ısınınca zaten dış mekanlardayız. Demek ki Mart ve Nisan bizim için kritik. Herkesin sorumlu ve bilinçli olması çok önemli. Kontrolü yapanların bence vatandaşa da ceza kesebilir hale gelmesi çok hızlı bir şekilde karar olarak alınmalı. Hani bunu bir işletmeci olarak ben <laughs> talep ediyorum.
E, ve de mali tarafta en az kaynakla bu sektörü nasıl ayakta tutarız kısmının çok iyi etüt edilmesi önemli. Çünkü bu sayede istikrarı ve istihdamı sağlayacağız. Turizm ihracatının en önemli oyuncusu, üçüncü İ. İçinde ithalat olmayan ihracat çünkü. Yeme içme sektörünün en azından benim temsil ettiğim, e, başkanlığını yaptığım derneğin temsilcileri de ağırlıkta turizmde gastronomiyi e, sunan, hizmet olarak sunan ve gelen turiste daha fazla para harcamasını, kişi başı harcamasını yükselten bir taraftayız. Onun için üç İ tarafında yeme içmenin turizm tarafı, turizm belgeli işletmeler, kredi kartında yabancı kredi kartını çok yoğun e, kullanılmasını sağlayan işletmeler ayrıca bu konuda dikkatle incelenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Kaya Bey, bir iki ay önce Habertürk'te katıldığınız programda sosyalleşme ihtiyacından bahsediyordunuz insanların. Bence de önemli noktaya değindiniz. Sizce insanlar bu sene içinde tekrardan rahat rahat eğlence mekanlarına, restoranlara, barlara, kalabalık mekanlara gitmek isteyecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Sosyalleşme ihtiyacını insanların çok büyük özlem duyduğunu birinci pandemide de bir miktar görmüştük ama ikincide daha fazla gördük. Çünkü birincide ilk defa başımıza geldi. Havaların ısınmasıyla yazlık bir döneme girdik. Bir daha da hiç olmayacak diye düşündü insanlar algıda. İkinci büyük bir travma oldu. Biraz daha da uzun sürdü. Yani üç ayı e, Aralık, Ocak, Şubat üç ayı geçti. yüz günü geçti. E, fakat ilk iki günde gördüğümüz şu ki, iki üç günde gerçekten büyük bir patlama var, büyük bir talep var. E, ve de işte bu biraz evvel söylediğim gibi kurallara da pek aldırış etmeye niyeti olmayan bir noktada. Şimdi bu bizim şark tarafımız. Yani bir Avrupalıyı böyle görmezsin. Kuzey Avrupalı'ya açıldık ama kurallara uy dediğinde bir daha bir şey söylemene gerek yok. Arkanı dön git. O, o kuralları uygular. Kendi sağlığı, kendi canının öneminden dolayı. Bizim bu şark tarafımız biraz Akdeniz, biraz şark tarafımızın birleşimi e, kurallar çiğnenebilir. Çiğnenmek için vardır. Bana bir şey olmaz. E, bunu tehlikeli buluyorum. Evet, sosyalleşme ihtiyacının ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Evet, yiyecek içecek işletmeleri, e, eğlence ve hizmeti bir arada veren işletmeler meğer hayatımızın ne kadar önemli bir eksiğini kapatıyormuş. E, sosyopsikolojik açıdan da ne kadar ihtiyacımız olan bir sektörmüş. Bunu çok iyi anladık. Ama lütfen biraz daha sabır e, ve metanet ve sorumluluk.
diyorum.
Kaya Bey, siz otuz yıldır aşkındır turizm, restoran, yeme içme, eğlence sektöründesiniz. Sizce bu sektör yıllardan yıla Türkiye'de nasıl değişti? iki binlerin başından bugüne kadar nasıl değişim gözlemlediniz? Siz bunu birebir gözlemleyen insanlardan birisiniz, merak ediyorum.
Turizm tarafına seksenli yılların sonunda girdim. otuz yılı geçti maalesef. <laughs> E, yeme içmeye de doksan dörtte ilk restoranımı Bodrum'da, Gümüşlük'te açmıştım. Şimdi o yıllarla iki bin yirmilerle birlikte geldiğimiz noktalar çok farklı. Gerçekten çok farklı. E, yeme içme sektörüne olan talep her geçen gün olumlu manada kabuk değiştiriyor. Yani eskiden yine sosyalleşme tarafında bir ihtiyacı karşılıyordu ama daha çok bizim autonomous consumption dediğimiz hani fiziksel olarak da bir ihtiyacı karşılamak için verilen bir hizmet gibi görülüyordu. Şimdi deneyim dediğimiz ekonominin en önemli yaratıcı ekonomisi diyoruz biz. E, deneyimi pazarlamak, deneyimi satmak, lüksün tanımına deneyimi koymak yeme içme sektörünü çok daha hak ettiği saygıyı göreceği bir noktaya çekti. Ben önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. E, işini iyi yapan, deneyimi yaşatmayı ve ayrıcalıklı, farklı ürünler sunmayı hedefleyenlerin önünün açık olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Sayın Kaya Demirer ile birlikteydik. Değerli görüşlerini paylaştı. Adeta sektörün önde gelen isimlerinden biri, belki de en önde gelen ismi, sektörün sesi oldu. Merak edilenleri, ne istediklerini, ne beklediklerini, salgından sonrası için, şimdi şu an için ne önerdiklerini paylaştı. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyoruz. Biz de bir programın daha sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım beğenirsiniz, umarım bazı sorularınız cevabını almışsınızdır bugün. Ben Arda Hazinedaroğlu. Programlara devam ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.